Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kutu açılımıyla beraberiz. Bugün karşımızda General Mobile G M yirmi bir Pro var. Bugün bunu telefonu açacağız. Güzele benziyor ama açtıktan sonra göreceğiz. Hadi geçelim. Evet, açıyoruz şimdi. Bayağı da sağlam yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıçak bile kesmedi. Ve açıyoruz. Açalım. Ve telefonumuzun kutusu bu şekilde. Bir daha katman var galiba. Burada böyle şey var. Bunu nasıl açacağız acaba? Şunu da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bantla açtık ve kutu bu şekilde. Şuradan şunu da çıkaralım hemen. Bayağı bir yerinde açmak için şey var ve telefon direkt geldi karşımıza. Tamam. Telefon bir dursun. Evet, şimdi buradan açalım. Güzel bir kılıf bekleyecek bizi. Ve kılıfı şeffaf, düz, güzel bir kılıfmış. Şimdi telefonu alalım. Şöyle.
Bir.
Şimdi bir telefonu en son açalım. Şimdi bir de kutulardan, kutuda ne var? Onlardan bahsedelim. Bir adet kulaklık. Kulaklık çok da iyi değil.
Yeni telefonlarda görülmeyen bir özellik.
Aynen.
on beş volt bir adaptör, Type C bir kablo.
Böyle bir on beş volt bir adaptör. Type-C'ymiş. Evet.
Bir de kablolu bir kulaklık. üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunan.
Kablo. Kablomuz gayet uzun ve idare eder.
Telefonun içeriği bu kadar.
Böyle.
Özellikleri de telefon üstünde yazıyor. Cihan Mert okursun.
Evet, altı nokta altmış yedi Full H D artı bin seksen x iki bin dört yüz pix.
O kadar okumaya gerek yok, hayır.
Öyle boş yer. İyiymiş. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza var.
Bunu micro U S B ile iki yüz elli altı gigabayt kadar çıkarabiliyorsunuz.
Mikro iki yüz elli altı gigabayta kadar çıkarabiliyormuşuz.
Kamerası iyi, işlemcisi iyi, fiyatı iyi, bataryası iyi.
beş bin miliamper bataryası güzel.
Ve telefon hakkında diğer bilgilere geçelim.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bu telefonun şöyle güzel bir özelliği var. Bu telefon yerli milli telefonumuzdur. Türkiye'de üretilmiştir. Yani kendi topraklarımızdan bir telefon ve bayağı da güzel yani. Şöyle gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bir istiyorsanız şunu bir açalım.
Bir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonun her şeyini çıkardık. Telefon gördüğünüz gibi güzel bir yapısı var. Ele oturuyor, büyük. Yani her ele uygun bir telefon. Böyle tuttuğumuzda telefon bu şekilde. Şöyle isterseniz açalım. Evet arkadaşlar, telefonumuzu açıyoruz. Şimdi de bundan bahsedeceğim. Bu telefonu biz Vatan'dan iki bin beş yüz liraya almıştık. Şu an ise iki bin yedi yüz üç bin arası bir şey alabilirsiniz. Ama çok artmadan bence fiyat performans açısından güzel bir telefon. Alacak olursanız kaçırmayın. Rakipsiz yani, güzel bir telefon. Bu paraya alabileceğiniz en iyi telefon bu şu anda yani. Şimdi açalım, bir açılmadı. Evet. <gasps> Hayır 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 hayır. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, Türkçe yok. <laughs>
Türkçe. Türkiye. Başlat. Bağlanalım.
Atla atla. Şimdilik her şey atla.
Atlayalım. Kablosuz ağ aranıyor. Var aslında.
Başlat. Neyse, kurulumunu sonra yaparız.
Başlat diyeceğiz. Tamam abi, atla diyeceğiz. Hadi bir bağlanalım.
Sonra şeyde yapalım.
Tamam.
Sonra detaylı inceleme videosu gelir.
Çevrim dışı kur.
O zaman bunları gösteririz.
Devam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Telefonu açtık ve bir dahaki videomuzda da bunun incelemesini yapacağız. Ama şöyle bir daha göstereyim telefonu size. Gerçekten güzel, büyük bir kameraya sahip. Böyle gördüğünüz gibi arka görünümü güzel. Plastik. Şöyle büyük, güzel bir telefon. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Detaylı inceleme videosu bir dahaki videomuzda gelecek. Hoşçakalın.